Merhabalar, kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Bugünkü tarifim fırında çıtır çıtır patates olacak. Fırında çıtır patates için ihtiyacımız olan 4 adet patates kullanacağım. Tuz, karabiber, toz kırmızı biber ve kekik kullanacağım. Eğer dilerseniz ekstra başka baharatlar da ekleyebilirsiniz. İlk olarak bu şekilde aparatımla patateslerimi dilimliyorum. Bu aparatı nereden aldığımı soranlar oluyor. Ben bunu pazardan almıştım. Patateslerimi dilimledim. Şimdi patateslerin üzerine zeytinyağı ve baharatlarını koyacağım. Önce zeytinyağı gezdiriyorum. Deniz tuzu çekiyorum. Karabiber çekiyorum. Kırmızı toz biber serpiştiriyorum. Ve bir miktar da kekik serpiştiriyorum. Şimdi patateslerimi karıştırıyorum. Patateslerimi güzelce karıştırdım. Şimdi fırın kabıma patateslerimi güzelce yerleştireceğim. Patateslerimin tamamını fırın kabıma yerleştirdim. Şimdi patatesleri önceden ısıtmış olduğum 180 derecede böyle üzerleri kızarana kadar ızgara ayarında pişireceğim.